Merhaba gençler, 2020 TYT sorusu giriş sorusuydu basın kitapçığında. Bakalım ne diyor sorumuz. Bir radyonun eşit aralıklara bölünmüş radyo frekansı ayarlama göstergesindeki kırmızı ibre ayarlanan radyonun frekansını gösteriyor. Doğrudur. Frekansı bu şekilde gösteriyor. Diyor ki kırmızı ibreyi ondalık sayı olarak nasıl ifade ederiz? Bakalım arkadaşlar. Şimdi bu sayımız 94 ile 96 arasında bir sayı. Yani 94 ile 96'nın farkı 2. 2'nin ne kadarı gelmiş? 1, 2, 3, 4, 5 parçada 1, 2, 3 parçası. Yani 2 sayısının 5'te 3'ünü bulup şayet 94'e eklersek arkadaşlar doğru sonuca ulaşacağız. 2 çarpı 3 bölü 5 Baran.
2 ile 5'i çarpıp 3 ile toplayacağız hocam.
2 ile öyle değil ya. Bu 2'nin altında 1 var.
Aa, pardon.
2 ile üsttekileri çarpıp üstte, altları çarpıp alta yazıyoruz.
Tamam.
O senin dediğin ama güzel oldu, iyi oldu.
Toplam olduğunda.
Arkadaşlar da bunu öğrensinler. 2 tam 3 bölü 5 ile arkadaşlar 2 çarpı 3 bölü 5'i birbirine karıştırmayın. Baran'a burada teşekkür etmemiz lazım.
Evet.
Böyle bir uyarı yapmamızı sağladı kendisi.
Ben nasıl yapılmaması gerektiğini söyledim hocam.
İşte bu. Güzel. Artı 94. Şimdi 6 bölü 5'i de ondalıklı sayı istediği için kesri 2 ile paydayı 2 ile çarpıyoruz. 12 bölü 10 artı 94. 12 bölü 10 bilirsiniz 1.2'dir. 94'e eklersek 95.2 olur. Cevabımız C şıkkı. Gençler bir sonraki videoda görüşürüz.